Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Marul Adam. Agam ve kardeşimle birlikte harika bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Umarım eğlenirsiniz. Agalar, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Merhabalar.
Mert.
Merhaba arkadaşlar, like atın hemen.
Evet arkadaşlar, şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Bir de kulübümüz var.
Aynen arkadaşlar, bizim bir kulübümüz var. Psycho Bar FC diye. İsteyenler gelebilir. Gelen herkes benim için Psycho'dur diye bir açıklamamız var ama tabii ki de bu Psycho kelimesi size hakaret olarak değil yani. Arkadaşlar kıdemli
Bari bulamazlarsa oradan katılırlar.
Aynen, kıdemli hediyemiz arkadaşlar. Başkan yardımcısı da eğer böyle arkadaş olduğumuz, yakın olduğumuz, mesela aboneler arasından arkadaş olursak eğer öyle kişileri başkan yardımcısı yapacağız. Ama kıdemli bizden hediye arkadaşlar. İsteyen kulübümüze gelebilir. 223.653 kupa değerinde bir kulüp. Yani isteyenler gelsin.
Hayır, hazır. <clears throat> Hazır.
Evet arkadaşlar, kulübü de tanıttığımıza göre hazır.
Hangi şeye girdiğimi, hangi karaktere girdiğimi bilmiyorum ki ben. Bibi alacaktım, Fang aldım.
Sıkıntı yok akalar.
Lan öldüm.
Nasıl şaşırttım ama Karlı, gördün mü?
Poco seçme nedeni neydi abi?
Oo. Ha, çünkü görevi var kanka.
Hayır, o ulti boşa gitti, hayır. Tamam, yeniden doldurdum.
Ver sakin. Ya Kar senin babaanneni deşeyim. Haydi beyler. Bu arada arkadaşlar kanal oyun kanalı olacak. Oyun videoları atacağız. Ağırlıklı ama Brawl Stars videoları gelecek. Çünkü yani beraber çekeceğimiz başka videolar, ay başka oyunlar yok. Ama yani illaki yeni oyunlar çekmeye çalışacağız. Ama ağırlıkla Brawl Stars videoları gelecek.
Supercell'in bir sürü oyunu var aslında.
Ne?
Supercell'in oyunları var aslında bayağı.
Boş ver, oynarız işte onları da. Sohbet, muhabbet, böyle videolar olacak. Brawl Stars videoları. Ananı satayım. Kupa kasma öyle.
Adam
Mert öldür öldür.
Vur Mert vur.
Vallahi vurabildiğim kadar vurmaya çalışıyorum.
Kanka al sana can.
Eyvallah canım.
Ne yiyorsun lan? Lan çıkamıyorsun ha.
Kimsin lan?
Aa!
<clears throat> Sinir et.
Kanka Poco'sun yargı dağıtmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum oğlum. Vallahi sıkıyorum aradan ama.
10 saniyede olacak.
E oğlum biz de gol atmadık, onlar da beraberlik diyecek.
Lan
Hayır, şimdi Poco topu aldı.
Sıkıntı yok. Öldü. Hop, Carl öldü. Haydi hep beraber çıkalım.
Lan aksesuarlarımı kullanmayı unuttum.
Aa!
Aha sıçtık ki. Mert canlarını in.
İsimleri benziyor yani.
Kanka şeyle aldım bak nasıl.
Meşelisi oğlum. Bibi.
O bu alanı uzaklaştırdım. Oo Brock iyi.
Dayı ne yapıyorsunuz? Of.
Dayı.
Brock. Brock vurma. Zınk zınk. Hoppa. Al onu, al onu, al onu. Cam bastım. Bakın beyler kaleye girin, ben size cam basayım. Ama bekle ultim de olsun. Ya ultim de olmadı ki. Uf, helal lan sana.
Çok güzel.
Helal, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sakin sakin. Hop.
Sağdan bul geliyor.
Çok iyi be.
Helal.
Çok güzel. Böyle hızlı hızlı.
Çok iyi, çok iyi. İşte oğlum az önceki de 33'tü yani.
Siz kimsiniz lan?
Bayağı oynamıştık.
Hayır. Öl. Ananı ya. Aa!
Evet, şu var ya.
Ah, sonra da topu atabildim.
Sen kimsin lan? Ay bir yürü git şuradan ya. Öf.
Ya ay.
Ya ultiyi basamadım. Eğer ultiyi harcamışsa Supercell ananı bilmem.
Ya hayır ya.
Sıkıntı yok, ben yargıda atarım. <laughs> Oğlum sinek kadar vuruyor Poco ya. Hiç seçmek istemiyorum da görevi var diye seçiyorum garibanı. Yoksa işim olmaz.
Görev mi yapıyorsun aga?
Ne?
Görev mi yapıyorsun oğlum?
Evet. Oğlum bir kutu açayım, belki videoda karakter çıkar. Ananın ya
Lan lan!
Hayır ya.
deden senin ananı avradını, ananın avradını, gelmişini geçmişini.
Ya.
Beyler mega kutu açıyorum.
Haydi haydi.
Arkadaşlar kesinlikle karakter çıkacak. 6.
Altı mı yazdı?
Bokum yazdı.
<laughs>
Abi 4 yazmıştır anasını satayım ya.
Aynen oğlum, bana bir kere 4 yazmıştı ve 4000 kupaydım.
Bana da 4 yazdı. Büyük kutudan 4 yazdı lan bana.
Yuh. Büyük kutudan 4 yazıyor mu?
Yazıyor.
Yazıyor oğlum, bana yazmıştı.
Ama aşırı nadir.
Arkadaşlar size hiç 4 yazdı mı?
Oğlum bana 4 yazmıştı tamam mı?
Yorumlara belirtin arkadaşlar. Size hiç 4 yazdı mı?
Bana 4 yazmıştı. 2 tane de aksesuar çıkmış.
Peki size hiç 8, peki siz hiç 8 yazdı mı?
4 yazınca karakter çıkmıyor öyle yapıyor.
8 yazdı mı hiç?
Trickshot.
Ay, ya.
Oy! Arkadaşlar bu gole 10 üzerinden puan verin yorumlara. Şu an kesinlikle yorum kasmıyorum.
Oğlum çok klasik gol lan.
Şu an
Bildiğin dümdüz trickshot golü.
boş ver oğlum. Şu an kesinlikle yorum kasmıyorum.
Adamları yıktım lan.
Bir trick shot daha
Evet,
Oğlum 2 gol.
at.
evet. Bir trickshot daha.
Evet arkadaşlar, bu gole de 10 üzerinden yorum yapın tekrardan.
Gel.
Evet arkadaşlar, farklı içerikler istiyorsanız yani istediğiniz içeriği belirtebilirsiniz yorumlarda.
İstediğiniz oyunları da oynayabiliriz bu arada.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın abi şunu oyna, abi şunu oyna diye. Biz onu oynamaya çalışırız illaki.
Sen abim aldın lan.
Ne diyorsun lan?
Mert ver, Mert ver, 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 ver.
Al. Bir gol de ben atayım.
<laughs> Bir gol de ben atayım ya.
Tamam lan hadi bir dahaki golü sana atacağım.
Yok. Basarlar bize şimdi.
Adamlar var ya. Neyse.
Nice, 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 nice. Aims nice. Abi ya. Sakin, sakin, sakin. Ver pasını Salih'e.
Lan versene.
Pıs pıs pıs.
Ne diyorsun lan?
Lan Mert ne yapıyorsun oğlum sen? Zamanında niye pas vermiyorsun?
Mal işte.
Ya oğlum.
Ya gel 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 benimle. Gel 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 gel. Sen beni yakından öldürebilecek misin?
Adamlar bize veriyor, gelsene sen.
Gel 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 gel. Bunların mesleği çakıcı oldu.
Geçirtmiyor ya.
Meslekleri çakıcı.
Aga adamları dağıttım.
Bana.
Ver, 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 ver.
Sen içeriye gir. Sen içeriye gir, ben sana cam... <laughs> Adamlar yok ettiler seni.
<laughs> Adamlar yam yam ki kurtlar sofrası değil.
<laughs> Oğlum adamlar cidden Salih abi yok ettiler ya.
Cam basmaya kalmadın, adamlar seni yok etti ya. Boş boşuna cam attım oraya ya. Vallahi ben daha cam basmadan adamlar seni yok etti, yemin ederim. Ananın nasıl attılar lan o golü?
Ay Ceren Yaldız attı. Ceren Yaldız Brawl Stars oynuyor.
Alın şu topu.
Hızlı.
Ver bana, ver
Al şu canı. Al. Emz öldü. Dur bekle. Bekle ultim olsun. Ne yapıyorsun aga? Ben şimdi iki kişiyle ne yapayım?
Adamlar.
Bunlar bana bastın mı ikili grup? Ne yiyeceğiz?
Oha. Duvara sıkıştım lan.
Vallahi.
Mert sen o bebeği alamıyorsan. Sana yazıklar.
Cidden Mert ya.
Nasıl alayım enayi?
Biz şimdi buradan nasıl çevireceğiz? Hadi lan bir belki bir umut. Buradayım.
Aynen Umut aynen.
Evet, burayı kesersin Mert, kesinlikle kazandık, son anda çevirdik.
Sana değiştirdim ama.
Zınk zınk zınk. Zınk. Ah ah. Alın can. Ya Rico senin ananı ah. Sakin oluyoruz. Brawl Stars, hangi adam Brawl Stars'tan sinirlenebilir ki?
Ben.
Çok easy bir oyun yani. Niye sinirlenirim ki?
Adam ağzıma sıçıyor. Rıza baba.
<laughs>
<laughs> Kanka koş at onu. Hadi git at.
Aga çok imkansız.
Dur bari bizi bekle, ölme.
Ölmedi.
Ne söyleyecek?
Ya abi gelmeyin ikili.
Evet.
İkili gelmeyin ya. Şu Lou'ya vurun. Kanka ah, shit shit shit. Tamam can bastım. O öldü o, öldü o. Ya abi öyle tın tın vuruyorum ki. 200 vuruyorum. Bu ne ya?
200 mü?
Ya yok, lafın gelişi söyledim. Manyak mısın? 800 falan vuruyordur.
Ay benim ultim var, bana at.
Tamam al. At onu.
Ama benim ağzıma sıçanlar. Canım çok.
Hadi at. Abi atacağım.
Ya be. Tutturamadım dedi. Berabere bitecek ya.
Hayır lan, kazanacağız.
Aa,
Hayır.
at onu.
Atlamak geldim.
Ananı satayım.
Ya şey yapsana mal.
Ya özür dilerim.
Delireceksin tabii.
Hayır. Ya.
Abi kazanacağımız maçı kaybettik ya.
Oğlum heyecan yaptım, Allah kahretsin ya.
Son ele girelim.
Yok oğlum bu kadar yeter.
Adamlar sana teşekkür ediyor.
17 dakika oldu. Evet arkadaşlar kesinlikle oha 76 ne hocam.
Haydi.
Evet arkadaşlar bence güzel ve eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar siz ne söyleyeceksiniz?
Valla benim için güzel bir deneyimdi. İlk videomdu. Harikaydı. Bence eğlenceli ve güzel bir videoydu. İyi eğlendik. İyi güldük. Neyse, uzatmayayım fazla. Sizi seviyorum. Görüşürüz yani.
Mert sen.
Ya ilk videomuza göre eğlenceli. Daha fazla videolar atmaya devam edeceğiz. Siz like atın. Biz elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Görüşürüz yani.
Evet arkadaşlar, like atın, abone olun ve böyle videonun devamını biz atmaya devam edeceğiz. Yorumlara belirtebilirsiniz istediğiniz oyunu yani.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Sizi çok seviyorum. Bay bay.